T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Ahmet Karabay'ın bu yılın Haziran ayında erken seçime hazır mısınız başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Yaşanan ekonomik ve toplumsal olaylar siyasette kartların yeniden karılmasını beraberinde getirecek. Bundan şüpheniz olmasın. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Tayyip Erdoğan'ın önünü açıyormuş gibi yaptığı çıkış, erken seçim sandığını ülkenin önüne koydu. Tane tane anlatacağım. Devlet Bahçeli liderliğindeki M H P'nin son çeyrek yüzyılda ülkenin kaderinde oynadığı rolü siyaseti kıyısından köşesinden takip edenler iyi bilir. Bahçeli'nin zaman ayarlı manevraları kimileri için siyaseten boynuna idam urganının geçirilmesine sebep oldu, kimileri için de hayat öpücüğüne dönüştü. Bu yolda neler yaptığının ayrıntılarına girmeyeceğim. Bahçeli hep iki bin iki Temmuz'unda on birinci Kocayayla Türkmen Kurultayı'nda yaptığı seçim çağrısıyla siyasette maymuncuk rolü oynamasıyla hatırlanır. Oysa Bahçeli'nin D S P M H P ANAP koalisyonunun kurulması ve o koalisyonda oynadığı roller pek akıllara gelmez. O dönemde ülkede demokratikleşme yolunda adımlar atılmasını ters manevralarla sağlayan kilit isim Bahçeli olmuştu. Devlet Bahçeli, AK Parti'nin tek başına iktidarda olduğu, M H P'nin ise mutlak muhalefet yaptığı dönemde bile kritik rol üstlenmeyi sürdürdü. onuncu Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'in görev süresi on altı Mayıs iki bin yedide dolmuş ve iktidar partisi Cumhurbaşkanı adayı olarak Abdullah Gül'ü açıklamıştı. Ancak eski Yargıtay Başkanı Sabih Kanadoğlu'nun yirmi altı Aralık iki bin altıda Cumhuriyet Gazetesi'nde gündeme getirdiği üç yüz altmış yedi oy tartışması seçimleri kilitledi. Anayasaya göre ilk turda nitelikli çoğunluk olan üç yüz altmış yedi milletvekili şartı, sonraki turlarda ise iki yüz yetmiş altı milletvekilinin oyu seçilmek için yeterli geliyordu. Kanadoğlu'na göre anayasada belirtilen ilk turda aranan üç yüz altmış yedi şartı sadece karar yeter sayısı değil, aynı zamanda toplantı yeter sayısıydı. Kanadoğlu'na göre bu rakamın altında kalan bir katılımla alınacak karar da geçersiz sayılırdı. Tartışmalar sonunda Anayasa Mahkemesi de bu yönde karar verdi. Böylece Deniz Baykal yönetimindeki C H P'nin Gül'ün eşi Hayrünnisa Gül'ün başörtülü olmasından dolayı meclise girmeme kararı Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin önüne engel olarak çıkarılmıştı. Bunun üzerine iktidar partisi erken seçim kararı aldı ve yirmi iki Temmuz iki bin yedide seçimlere gidildi. Barajı aşarak meclise giren M H P'nin lideri Bahçeli, eğer konu Anayasa Mahkemesi'nin son kararına göre üç yüz altmış yedi sayısı açısından değerlendiriliyorsa, M H P Cumhurbaşkanlığı seçiminde orada olacaktır. Çıkışıyla Gül'ün Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin önündeki engel kalkmış oldu.
Gül, M H P'nin mecliste hazır bulunmasıyla yirmi sekiz Ağustos'ta on birinci Cumhurbaşkanı olarak seçilmiş oldu. yedi Haziran iki bin on beşte AK Parti tek başına iktidar olmaya yetecek sayıda milletvekili çıkaramadı. Partilerin koalisyon yapması gündeme geldiğinde M H P bir kez daha siyaset arenasında kritik rolü üstlendi. Bahçeli seçim gecesi ortaya çıktı ve M H P hiçbir hükümet formülü içinde olmayacaktır yolunda yaptığı açıklamasıyla AK Parti'nin değirmenine su taşımış oldu. Erdoğan, istikşafi görüşmeler adı altında yapılan müzakerelerle koalisyon hükümeti kurma yerine kurulamadığını ispata çalıştı. Cumhurbaşkanı makamında oturan Erdoğan, C H P'ye hükümet kurma görevi vermedi ve geçici hükümet kurularak bir Kasım tarihinde seçime gidildi. Terörle terbiye edilen ve yaşanan olaylardan korkan halk yüzde kırk dokuz nokta beş oyla AK Parti'yi yeniden iktidara taşıdı. Bahçeli bu tarihten sonra maymuncuk rolünü bir kez daha oynadı. on beş Temmuz iki bin on altıdaki darbe girişimi sonrasında iktidara hiçbir şart öne sürmeden destek vereceğini açıkladı. O tarihe kadar AK Parti tarafından gündeme getirilen başkanlık sistemine şiddetle karşı çıkan M H P lideri on bir Ekim iki bin on altıda partisinin grup toplantısında Erdoğan'ın önünü bir kez daha açtı. Bahçeli, fiili duruma hukuki boyut kazandırmak gerek diyerek AK Parti'den başkanlık sistemi önerisini meclise sunmasını istedi. Yeni sistem on altı Nisan iki bin on yedide referanduma sunuldu. Sandıkların açılmaya başlamasından kısa süre sonra Erdoğan halkın karşısına çıktı ve atı alan Üsküdar'ı geçti diyerek fiili bir durumla referandumdan evet sonucu çıktığını duyurdu. Bahçeli yeni sistemin hayata geçmesinin ardından bu kez seçimlere bir buçuk yıl kala yirmi altı Ağustos iki bin on sekizde erken seçime gidilmesi çağrısı yaptı. M H P lideri bu çıkışla ülkenin yirmi dört Haziran iki bin on sekizde seçime gitmesini sağladı. Ülke yeni sistemle ilk Cumhurbaşkanını bu şekilde seçmiş oldu. AK Parti ve M H P'nin oluşturduğu Cumhur İttifakı da mecliste çoğunluğu sağladı. M H P lideri Bahçeli geçtiğimiz hafta sonu Kızılcahamam'da partisinin milletvekilleri ve Merkez Yönetim Kurulu üyeleriyle bir toplantı yaptı. Bahçeli, bizim Cumhurbaşkanı adayımız nettir. O da Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır, dedi. M H P liderinin buraya kadar olan sözlerinde Erdoğan'ın adaylığına ilişkin yeni bir şey yoktu. Zaten bu sözleri geçtiğimiz yıl yapılan M H P kongresinde kürsüden net bir şekilde ortaya koymuştu. Oysa Bahçeli'nin konuşmasında Erdoğan'ın adaylığının arkasında durmaktan öte farklı içerikler vardı. Bahçeli'nin o sözleri şöyle: Bazı çevreler Sayın Cumhurbaşkanımızın tekrar aday olamayacağı yönünde husumetle pekişmiş karanlık propagandalarına şimdiden başlamıştır. Bir defa bu iddianın yasal ve anayasal hiçbir temeli, hiçbir nesnel gerçekliği yoktur. Sayın Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ilk cumhurbaşkanıdır ve tekrar aday olmasının önünde de herhangi bir engel bulunmamaktadır. Bahçeli bu sözleriyle bir tespitte bulunuyor. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ilk cumhurbaşkanı olduğunun altını çiziyor. Erdoğan'ın ise iki dönem cumhurbaşkanı olduğu hatırlatmasını yapıyor. Erdoğan'ın üçüncü dönem seçilmesi önüne bir engel çıkarılması halinde gerekli yasal düzenlemeyi yapıp bunları aşacaklarını söylüyor. Nitekim Cumhurbaşkanı'nın en az üç dönem seçilebilmesi amacıyla gerekli yasal düzenlemenin yapılmasına var gücümüzle çalışır, bunu da başarırız. İşte işin püf noktası burada. Bir kez Bahçeli bu çıkışıyla Erdoğan'ın yeni sistemin ilk seçilen ismi olduğunun altını çiziyor ve iki kez Cumhurbaşkanı seçildiği tespitini yapıyor, üçüncü kez seçilmesi amacıyla gerekli yasal düzenlemeyi yapacaklarını söylüyor. Her şey burada gizli. Erdoğan'ın üçüncü kez aday olabilmesi için anayasa değişikliğine gidilmesi gerekiyor. AK Parti'nin mecliste iki yüz seksen beş, M H P'nin kırk sekiz vekili var. Bir sandalyede Büyük Birlik Partisi'nde bulunuyor. İktidarı destekleyen partilerin sandalye toplamı üç yüz otuz dört ediyor. Bu sayıyla anayasa değişikliği ancak referandumla gerçekleşebiliyor. Referandumsuz değişiklik yapılabilmesi için üç yüz altmış yedi oy gerekiyor. Cumhur İttifakı'nın böyle bir değişikliğe halktan onay alması kolay görünmüyor. Yapılan bütün anketler iktidar bloğunun yüzde ellinin hayli altında olduğunu gösteriyor. Esas cevap aranması gereken soru burada ortaya çıkıyor. Bahçeli, Kızılcahamam'da yaptığı açıklamayla ülkeyi seçime götürecek kapıyı aralamış oldu. Bir süre Bahçeli'nin bu sözlerini tartışacağız. Sonrasında gündem erken seçim olacak. Bu arada önemli bir noktanın altını çizmeliyim. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun geçtiğimiz hafta T V yüzde katıldığı programda Erdoğan'ın üçüncü kez adaylığına itiraz etmeyecekleri yolundaki çıkışı keskin sirke muhalif isimler tarafından eleştirildi. Dahası eleştirilmeye devam ediyor. Kılıçdaroğlu bu açıklamasıyla Erdoğan'ın ve yandaşlarının yeni bir mağduriyet zırhına bürünme kartlarını ellerinden almış oldu. Aslında Kılıçdaroğlu adresi sandık diye göstererek önemli bir çıkış yaptı.
Erdoğan'ın yeniden aday olmak için önünde tek bir seçenek kalıyor. O da erken seçim kararı. Bir seçimin erken seçim hüviyeti kazanması için tarihinde yapılacak seçimlerden en az bir yıl önce yapılması gerekiyor. Bahçeli bu çıkışıyla Erdoğan'a iki adres göstermiş oldu. Yeniden aday olmak istiyorsan erken seçim kararı almak zorundasın. Yok eğer ben zamanında seçime giderim diyorsan o zaman da anayasa değişikliği yapılmak zorunda. Siz arkanıza yaslanın ve keyfinize bakın demeyeceğim. Sandığın ucu göründü. Bundan sonra süreç hızlanacak. Çalışmalarınızı ona göre yapın ve kendinizi Haziran ayında seçime hazırlayın, diyor Ahmet Karabay T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.